Günaydın, bugün dört Ağustos Pazartesi. T E B Yatırım Araştırma Bölümünün hazırladığı piyasa yorumunu sunuyoruz. Amerika'da Temmuz ayında tarım dışı istihdamdaki artış beklentinin altında kaldı. Ayrıca işsizlik oranı yükseldi, bir önceki ayın istihdam rakamında aşağıya revizyon yapıldı. Amerika işgücü piyasası verilerinin ekonomik büyümede yavaşlamanın öngörülenden hızlı olduğuna yönelik endişeleri arttırması Cuma günü Wall Street endekslerinde düşüşe neden oldu. Amerika verileri sonrasında Fed'in Eylül'de yirmi beş baz puanlık faiz indirimine gitme ihtimali güçlenerek yüzde seksen olasılığın üzerine çıkıldı, dolar endeksi ve Amerika tahvil faizleri geriledi, on yıllık Amerika tahvil faizi sert düşüşle son bir ayın en düşük seviyesine geri çekildi. Ons altın fiyatı artı yüzde ikinin üzerinde yükselişle üç bin üç yüz yetmiş dolar sınırına yükseldi. Amerika'da bu hafta dış ticaret dengesi verileri ile Temmuz ayına ilişkin I S M hizmet sektörü verileri takip edilecek. Ayrıca bu hafta Palantir, BioNTech, Caterpillar, Pfizer, McDonald's, Eli Lilly gibi birçok şirket ikinci çeyrek sonuçlarını açıklayacak. Amerika endeksleri cuma günkü satışlardan sonra vadeli tarafta yeni haftaya başlarken hafif yukarıda seyrediyor. Asya borsaları Amerika endekslerindeki toparlanmanın etkisiyle Japonya dışında yukarıda açıldı. Avrupa tarafında bu hafta hizmet sektörü P M I, ÜFE, perakende satışlar verileri önemli olacak. Perşembe günü İngiltere Merkez Bankası'nın faiz kararı bulunuyor, gösterge faizde yirmi beş baz puan indirim bekleniyor. Cuma günü Amerika verileri sonrasında eksi yüzde ikiye yakın değer kaybeden Avrupa borsalarının da yeni haftaya yukarıda başlaması bekleniyor. Türkiye tarafında bugün Temmuz ayı enflasyon rakamları önemli olacak, hafta içinde borsa şirketlerinin bilançoları takip edilecek. Borsa İstanbul'da ise yirmi üç Haziran'dan bu yana gözlenen yükseliş eğilimi geçtiğimiz haftada korundu. BIST yüz endeksi haftanın ilk yarısında etkili olan satışlarla on bin dört yüz seksen bir seviyesine kadar yaşanan düzeltme sonrasında gelen alışlarla haftayı on bin yedi yüz kırk altı seviyesinde haftalık bazda yüzde sıfır nokta doksan sekiz yükselişle tamamladı. Borsa İstanbul üzerinde hafta başında daha çok küresel piyasalarla birlikte Temmuz ayı enflasyon verilerinin etkili olacağını düşünüyoruz. Enflasyon rakamları beklentinin altında kalırsa piyasanın buna olumlu tepki vermesini bekleriz. Borsa İstanbul'un yeni haftaya yatay, hafif yukarıda başlamasını öngörüyoruz. Kısa vade ara destek noktalarımız on bin altı yüz elli ve on bin dört yüz yetmiş seviyelerinde bulunuyor, ara direnç noktaları olarak on bin dokuz yüz ve on bir bin yüz seviyeleri önemli olacak. Hisse tarafında ise Akbank, Ereğli Demir Çelik, İş Bankası C, Koza Altın, Migros, Turkcell, Tüpraş hisseleri kısa vadeli alım yönünde teknik bazda takip edilebilir. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. T E B Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.